Herkese merhaba, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Öykü ile birlikte alışveriş yapacağız. Şimdi Öykü ile buluşmaya gidiyorum. Öykü ile birlikte yenilenmiş olan Optimum'a geldik. Zara, H&M, Pull and Bear, Bershka hepsini bir yere toplamışlar. Çok güzel olmuş. İlk durağımız tabii ki de H&M. Harika şeyler görüyorum şu anda.
Aa,
Çok güzel değil mi?
güzelmiş aynen.
Öykü, ben alışverişe çıktığın için pişman mısın?
Hayır.
İlk beğendiklerimi denemeye gidiyorum ve sırada bekliyorum. Şimdi deneme zamanı. Bunu çok beğendim, rengini ve modelini, ama çok kalın maalesef. Aynı şekilde bu Bieber'lı tişörtü de çok beğendim ama yine çok kalın. Kesinlikle en beğendiğim buldum ve bunu kesinlikle alıyorum. Mavi en sevdiğim renk ve arkasındaki yazıya da bayıldım. Bunda da çok gözüm kaldı şort ve tişörtte. Almayı düşünüyorum. Beyaz pantolona kesinlikle bayıldım. Üstündeki tişörtle de çok güzel uydu. Gömleğin desenine aşık oldum. Bomber ceketleri zaten çok seviyordum ve mavi tişörtle birlikte çok güzel oldu. Normalde bu kadar basic şeyleri sevmem ama beyaz üzerinde o kırmızı yazı mükemmel duruyor. Video. <laughs> Alışverişe biraz ara verdik ve şimdi yemek yiyoruz. H&M'den sonraki durağımız Bershka. Buna kesinlikle bayıldım ama kumaşı maalesef çok kötü. Üzerindeki tasarımı çok güzel. Hologram ayakkabı ama maalesef numarası yok. Çok fazla siyah ve beyaz. Bu patchler çok hoşuma gidiyor. Şimdi sıra Pull and Bear'da. Smiley'li ayakkabı ve çanta çok güzel. Yine aynı şekilde çok renkli şeyler bulamadım. Stradivarius'tan patch bakmaya geldim ve harika patchler var. Bu patchlerle ileride bir cekete patch videosu çekmeyi planlıyorum. Dekor için çok güzel alternatifler buldum. Öyküyle anı olması için isimlerimizi yazdık. Benim gibi bir düzen hastası için kesinlikle çok iyi. Levi's'ın klasik logolu tişörtünü renklendirmiş. Şimdi sıra Zara'da. Buna kesinlikle bayıldım. Harika ama maalesef ilkbahar için çok kalın. Denediklerimin hepsinin arasında çok kararsız kaldım. Siz en çok hangilerini beğendiniz? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir sorunuz ya da öneriniz varsa yorum atmayı ve Öyküyle daha fazla video görmek istiyorsanız yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.